Evet arkadaşlar, burada su buldum. Bir de bonus Hindistan cevizli bir bisküvi kazandım. Yani aslında daha doğrusu o yan taraftaki <laughs> suyu almak yerine orada suyla beraber Hindistan cevizli bisküvi almayı başardım bir şekilde. Ee, yani su bulmak mümkün orada. Evet. Gösterdiğim yerde tahmin edebilirsiniz ne olduğunu. İsmini çok söylemeye gerek yok. İki nolu çiğ köfteci de herhalde bire yakın kapanıyordur. Bilmiyorum. Tekrar sorma gereği duymadım. Neyse, çiğ köfteciler açıkmış sürekli. Ben de tabii muallakta kaldım. Bahçeli evler mi burası mı diye. Benim programım orası biraz daha uyuyor ama. Neyse, biraz macera olacak. Bahçeli evlerde çiğ köfteciye gitmezsem buraya geleceğim arkadaşlar. Bu bahaneyle bayağı bir yürümüş olacağız. Havada bir yumuşama var çünkü. Hava bayağı güzel. Düne göre yani. Düne göre çok güzel hava. Harbiden ya, burada biraz abartmışlar ekranları büyüterek falan. Birisi burayı sordu. Ben de tabii çok pozitif bir şey söylemedim. Hatırlamıyordum o zaman da. İsmi garip çünkü. İşte Türkçe isim kullanmadılarsa sonu o. Yani İngilizceyi de geçtik. Burada kullandıkları ismin ne olduğu belli değil. Ha, sadece isim değil, mekanın tüm özellikleri Arap kültürünü çağrıştırıyor ya. Biraz garip yani. Arap kültürünü seven bile soğuyabilir yani bu kültürden arkadaşlar. Evet. <clears throat> Arayalım ve bulalım derken ayaba geliyor. Harbiden ya, her yerde araç var. Pardon.